Bugün Troll Race'de iki rekor kırmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Günlük kelime zamanı açılı ve dövüş hakkı. İşte başlamak için dokun, bunları toplayalım. Başlamak için dokunalım. Açıl sen de artık. Açıl kardeşim. Hele şükür. Geliyoruz. Roger. La kardeşime bakarım ona. Tamam. Ben video çekiyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Aha. Arkadaşlar rekor kıracağım sizin için bir gün. Arkadaşlar lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aa. Ablacığım yaşında başında utan ya. Kafandaki saçlar beyazlamış, haberin olsun. Git biraz boyat. Evet arkadaşlar bir yol çıktı. Çok korkuyorum. Aa. Arabamı bırakmam. Bu kenar bu kenar. Hadi. Evet. Bunu da yapıştır. Evet arkadaşlar nenem telefonla konuştuğu için arkadaşlar videomuzu durdurdum da. Arkadaşlar paraları alalım alalım, zenginlik bizim olsun. Gel sevgilim diyeceğim de kaçtın. Büyük sandık. Para para para. O sevgilimi düşünmüyorum, parayı düşünüyorum arkadaşlar. Abi büyük rekoru kıracağım arkadaşlar. En iyi rekor neyse kıracağım.
Aha geldi. Arkadaşlar öbür videolarım da var. P U B G Lite var. Minecraft var arkadaşlar. Free free videoları tutacağız. Evet arkadaşlar, zıpla diyeceğim de olamadı. Zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla. Para para para. Her şeyimiz para. Arkadaşlar rekoru kırıyoruz. Nereye geliyorsun lan? Hoppa. Hoppa. Seni almadan hiçbir yere gitmem. Aha. Allah. Arkadaşlar elmas harcayacağım sizin için. Aha ben çok salağım diyeceğim de. Arkadaşlar rekor kıramadık galiba. Görevler atabilirsin hok hok. Arkadaşlar sandığımızı açalım. Mini gün tamamlandık. Evet arkadaşlar videomuz burada sona eriyor.